Evet arkadaşlar, şimdi şuralara birer bant yapıştırdım. Testere buralara zarar vermesin diye. Şurayı geri keseceğiz. İşte mesela bunu hiç oynamasa, hiç ellemese ne kadar güzel olacak. on dakikada yapılacak bir iş ya. Şimdi niye kesiyorum? Çünkü arkadaşlar burayı doldurmuşlar. Burayı ön tarafa doğru dolmuş. Burayı geri alabilmem için benim burayı boşaltmam lazım. Bakacağım nereye kadar yapıştırmış, oraya kadar keseceğim. Aynen. Bakın şöyle yaptığım zaman böyle koyuyorum arkadaşlar. Dedim ya, insanlar tuhaf. Bazısı tel takmaya bile e, beceremez. Bazısı da tel takmayı beceremediğini, tel takması arkadaşlar bir gitaristin bir gitarına tel takabilmesi lazım. Bazıları da abi bilmeden, bakın buradan bastırıyorum. Gitar olması gerektiği açıya burada getiriyorum arkadaşlar. Şimdi bizim öncelikle bir Japon uyguluyorum.
Evet, bu aralık zaten tam kapanamaz. Testleri biraz fazla kesiyor. Yapacak bir şey yok. İşte bunu mesela kesmeden, biçmeden otuz saniyede oturturduk. Ah. Şimdi bu iki yapıştırıcıyı karıştırıyorum. Neden? Arkadaşlar Japon'un doldurma özelliği yok pek. Pek değil, hiç yok. Aralardan kayıyor. E, bu hızlı yapıştırıcı da çok sağlam bir yapıştırıcı değil. Bir de koyu. Bu dolduruyor fakat yapışma şeyi iyi değil yani. Bunun ikisini mix, ikisi de aynı tür siyanat yapıştırıcılar. Aynı tür. Bir dakika, şu şeye bulaştı. Bunun ikisini arkadaşlar mixleyip kullanıyorum. Birbirlerinin dayanımlarına bir zararları yok. Aynı türler dediğim gibi içinde birinin dolgu fazlası var. Buradan da arkadaşlar sertleştiricileri ekleyerek bunu böyle bekletiyoruz. Bugünlük yapacağımız bu kadar. Çünkü bunun iyice bir buraya yapışması lazım. Düzgün bir şekilde gördüğünüz gibi yapıştı. Geriye de almış olduk sapı. Sapın tellerin neden yüksek olduğunun arkadaşlar birkaç tane nedeni vardır. Böyle tek nedeni olmaz. Köprü kalkıyor olabilir, sap yamuluyor olabilir. Mesela bunda sap da yamulmuş olabilir ama öncelikle böyle bir derdim var. Önce bunu bir oturtayım, sonra ona da bakarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.